Merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey'le beraber video çekiyoruz. Mu Kuzey. Evet. Kuzey bir Mo. Görev yapacağız. Yani şuradan ilerleyeceğiz sezondan. Şu sezonun sonuna gitmeyi çok istiyorum.
Ben 3 kere falan gittim.
Çünkü arkadaşlar Mo açıyorum.
Dükkandan ücretsiz bir şey gelmiş hele.
Dünyadan da hiper şarjdır. Şimdi
Aa, şunu al.
almış arkadaşlar. Hiper şarj kesin. Ama benim şeyim 11 level değil. Evet, hiper şarj. Gel, hangisinden money money veriyor? I am Mr. Funny veriyor. Buna bakacağız.
Hiçbirinden.
Hiçbirine olan görev yapacağız. Git göreve yapacağız. Tamamdır, tamamdır.
Ben aşamalı lazım bana.
Önce 3 savaş kazanacaksın. Bibi, Jessie veya Penny ile.
Bibi.
Tamamdır.
Bibi'yi çok severim.
Bibin kaç kupa? Arkadaşlar Bibi 192 kupa.
Çok az kesin.
Yo, çok daha az değil, iyi yani.
Ona bakarsan benim nektarim yani Edgar.
Az.
Oğlum ne azı ya?
Benim Edgar'ım 750 kupa.
Yok ki sende Edgar. Ne seçeyim?
Aldım da ben Edgar'ımı 30 rank yapacağım.
Abi bir seçecektim.
Kademe 30 yapacağım. Hadi a few moments later ya. Saatlerde bekliyor seni. A few moments later. Çık. <laughs> A few moments later çık.
Hadi gelsene şuraya ya. Ben orada kafam çarptı.
A few moments later desin hadi. Ben yine çıktım çünkü. Arkadaşlar niye izlemediniz bizim o yurt dışı abur cuburları beğendiğimiz videoları Kamil Kuzey fotoğraf diye? <laughs> Şu an Kuzey hayatım travması. Arkadaşlar
Yastık falan yok mu lan burada?
Sünger Bob güncellemesi mi daha iyi yoksa Mo mu? İkisi de aynı anda geldi ama Mo mu daha iyi Sünger Bob güncellemesi mi? Ama bence Mo tekler ya.
Bence de Mo.
Baby gel.
Baby.
Aa bu Baby. Aa! Bu B'ymiş. Kuzey gel gel, Frank ve B ile dövüşeceğiz. Frank AFK, merak etme. Gel Frank AFK. AFK Frank.
Kesin AFK'dır.
Şimdi AFK'lığı bıraktı.
AFK'lıdır.
Artık AFK olma.
AFK'lığı bırakan AFK aynen. AFK.
Onları killedin mi? Ben canlarını azaltmıştım. Killemişsin. Kır onu Colt'cim. Teşekkür ederim Colt. Senin gibi böyle iyi kalpli Colt'lar yok her çok fazla.
İyi.
Balım Mehmet.
Oha lan, tek attım Rico'ya.
Oğlum ama onu Grom öldürmüş gözüküyor. Grom da vurdu. Çünkü üstten Grom çıktı. Hadi la. Jesse bak seni şamarlarım ki.
Ultimi atsam mı?
At. Sakız at.
Ben şuna ulti basıyorum.
Sakız nasıl can götürüyor ya? Çok saçma.
Valla çok mantıklı. Nasıl bu kadar mantıklı? Gel Frank.
Frank'i ben alırım.
Gel. Alamazsın. Ulti attı.
Aa.
Alamazsın. Alamazsın.
Oğlum iki kere ulti attı hile.
Öldürdü.
Oğlum hile iki kere ulti.
Olsun, ben Frank'i aldım. İkinci olduk. İyidir, iyidir. Bir görev yaptık. Çok iyidir.
Oğlum ya.
Senin birkaç aşamanı yapacağız. Gel.
Aa dur dur dur. Fatih Sultan Mehmet Han taktiği yapacağım. Kamerayı aç. Aç lan kamerayı.
Aa arkadaşlar bana geldi.
Hadi önce sen yap.
Nasıl yapacağım?
Bak böyle yap. Sağa sola tıklayarak Fatih Sultan Mehmet Han yap. Bana efsane.
Fatih Sultan Mehmet Han. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana 3 kere efsanevi çıktı öyle.
Fatih Sultan Mehmet Han dedim.
Han. Ben de yapıyorum, dur açma.
Efsane çıktı.
Dur. Fatih Sultan Mehmet Han bana destansı çıktı.
Arkadaşlar Kuzey Destansı ama bana efsane çıktı. Fatih Sultan Mehmet Han dedik.
Adamın adı efsane ya. Bak elden bırakmıyor.
Kaiser'dekini yaptık.
Bizi elden bırakmıyor bu adam.
Vallahi Fatih Sultan Mehmet Han dedik.
Hadi bas Ali. Önce ben basayım.
Basıyorum.
Dur.
Dur.
Bastım.
Önce Kuzey. Arkadaşlar Kuzey'e 100 güç puanı kaldı. Dur. Fatih Sultan Mehmet Han uğruna bana bir efsane savaşçı verin. Allah'ım umarım bana bir efsanevi.
Efsane savaş. Kit veriyormuş lan.
Allah'ım umarım bana efsanevi bir savaşçı verir. Amin.
Amin.
Hadi. Allah.
Zor çıktı. Aslında güzel he. Kötü değil.
Abi ya.
Dur bekle, ben yastık getireceğim.
Arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet Han dedim, her basışımda da arttı. Fatih Sultan Mehmet Han.
Her basışında artamaz.
Doğru, birinde arttı. Birinde iki arttı.
Gel.
Fatih Sultan Mehmet Han.
Hadi gel.
Onu koyma. Onun arkanı koyma.
Ne? Oğlum yastık ya.
Çekil dur, ben yastık getireceğim. Arkadaşlar mükemmel. Fatih Sultan Mehmet Han cidden bizi yalnız bırakmadı.
Fatih Sultan Mehmet Han çünkü o İstanbul'umuzu kurtaran kişi. Biz de İstanbul'dayız.
Uy. Işımını yapacağız.
Şimali mi? Tamam, çok seviyorum.
Hızlı ver.
Hazır ver.
Best kazanacağız. Soygun hiç sevmem. Oo, ben liderim.
Ben çok severim.
Bak ben liderim. Senden daha pro olduğumun kanıtı. Low.
Daryl ya, Daryl, Daryl.
Low. Bende Daryl yok.
Ben Daryl'la çok iyiyim. Benimki bir de 11 seviye.
Hem de o Darryl. Daryl değil.
Daryl.
Darryl.
Ben Daryl diyorum.
Şaka, bende de Darryl var da.
Bence Dali daha iyi. Kendi kasanı koru düşman için.
Hiç sevmem ya ben bu şeyi, haritayı.
Abi iğrenç. Ya ben direkt.
Hayır hayır, spike spike spike.
Al bana vur, al bana vur. Kasaya vurma. Ben gebereyim. Kuzey gebersin de kasamız.
Hayır. Hayır, bas geldi, bas çok vuruyor.
Buz. Ha Kuzey gitti bile bizim kasa.
Hava buz gibi buz.
Hava buz gibi buz.
<laughs>
Daha buzu alamadık. Adamın 24 canı varken beni aldı. Çok iyi oynuyorlar. Fatih geldi, düşman açtı. Arkadaşlar vallahi Kayseri'nin her yaptığı doğru ya. Fatih Sultan Mehmet Han dedi ki Esu geldi.
Efone efone. Oha oğlum, öne geçeceğiz. Dur dur. Dur dur, öne geçeceğiz, dur.
Tabi. Öne geçeceğiz.
Aa!
Bizim mekanda buz var, buz. Geberttik.
Hava buz gibi. Bo, korktun mu?
Bo korktun mu? Orada bo yok, pearl var. Hadi fındıklar.
Of Daryl'la müküm ya, müküm ya.
Müküm müküm ya diyorsun da 54'e 22.
Etrafa atacağım.
54'e 22 yeniliyoruz Kuzey. Mük sen göster gücünü. Mük mük A A D D D.
50 yaptım ben.
Ama biz de varız, biz de.
Hadi hadi hadi.
Abi olsun bak. Onların kasasının içine ettik.
Her tarafıma atabilirim şu anda. Attım.
At. Atman lazım zaten. At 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 at.
Her tarafa vuracağım.
At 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 at. Fatih geldi, düşman kaçtı.
Bir daha mı atayım?
Hadi düşman kaç.
Fatih geldi, düşman kaçtı, karşı gelen toplardan taptı.
Arkadaşlar Fatih bunların takım. Vallahi Fatih bunların takım. Çünkü yenildik.
Arkadaşlar ben Kaiser'i çok seviyorum. Siz seviyor musunuz?
Ben seviyorum. Ben seviyorum Kaiser'i.
Ben çok seviyorum.
Ben hala mutluyum. Ama bazı
Oğlum kafana niye dondurmayı yapıştırıyor?
ben de buz oynarım. Öyle bir şey mi var? Ben de buz oynayacağım.
İkimiz de en iyi karakteri alalım o zaman.
Ben buz olacağım. Bazla mükemmelim. Çok iyiyim.
Ben de Edgar'ı alacağım.
Lou'yla daha iyiyim ama Lou çok kupa. Gerçi Baz da daha çok kupa ama bu sefer de Baz olayım. Bak hep de ben liderim, sen hep en arkadasın. Fark ettiysen.
Benim ama bir de hiper şarjım var.
Ya Edgar'ın 600 kupa ya. Niye girdin Edgar'la? Benim Baz 500 kupa.
Arkadaşlar Ali müthiş zekadır. Bunu unutmayın. Ya elmas kapmacayı da hiç sevmem ya.
Ben de en sevmediğim
Benim de.
üçlü hesaplaşmayı da ben hiç sevmedim arkadaşlar.
Ben de ya.
Üçlü hesaplaşma ve deniz anası etkinliği çok kötü olmuş. Yani Supercell bu araki etkinlikler eskilerinden daha kötü bu arada.
Bence Deniz Anası güzel de.
Basket falan daha iyi değil miydi basket? Basket daha iyi değil miydi? Gel lan.
Ben o zaman oynamıyordum Brawl Stars.
Arkadaşlar ben basket oynardım hep boyla.
Hayır, ultim ve hiperim doldu, tamam. Ama Frank'in de ultisi ve hiperi dolu.
Hiperi olduğunu nereden çıkardı? <gasps> Üstü parlıyor.
Etrafında var ya.
Mikvi geberdi bizim. Oğlum ya bizim çok elması olan.
Şu Frank'i öldüreceğim. Frank öldürsem çok mutlu olacağım.
Oğlum ultiyi bastım.
Oğlum onun ultisi nasıl bir şey ya?
Hiperlik Frank'in ultisi böyle oluyor. Bir de dönüyor ya. Gel lan gel lan gerizekalı. Gerizekalı. Gerizekalı mısın? Evet.
Mortis'i öldürsek var ya.
Mortis bir de dalga geçiyor. Frank'in hiperiyle beraber Frank. M, Q.
Oğlum knockout çıksın.
Arkadaşlar benim Rusam umarım 9 level olan elmas kupalı.
Aa, knockout çıktı. Edgar, Edgar. Edgar seç.
Edgar seçme sakın.
Seçtim bile. Niye Edgar'ı seçmeyeyim ki?
600 kupa 600. Düşman proların prosu ettin. Aa, Barley ve Piper var aldık. Yo, Piper bizdeymiş.
Piper değil o.
Piper. Tamam o zaman Piper. Ya Piper. Ultimi doldurdum. İyi ki buzum. Barley gel Barley gel Barley gel Barley gel Barley. Jacky sen de gel. Abi kilimi çaldın. Jacky yoruyor yoruyorsun.
Ya kill çalınca ne oluyor oğlum? Takımız zaten.
Tamam bir şey olmaz. Ama yoruyor.
Zaten her türlü ultini doldurabilirsin istesen. Jackie gel buraya Jackie. Öleceksin şimdi Jackie.
Gel lan. Hıyar. Hıyar. Gel Barley gel.
Ali Barley'i öldürürsen yani çok kolay yendik ha. En hızlı yendiğim maçlardan biriydi ve yıldız oyuncuyum.
Bir hasar senden daha az vermişim. Ama Edgar çok kuduruyor arkadaşlar. Duramıyor. Arkadaşlar nasıl oynuyoruz? Hadi Kuzey hazır ver. Hızlı. Yine knockout.
Knockout.
Oğlum bittiniz.
Nektari, nektari. Ben Edgar'a nektari diyorum. Çünkü Edgar'ı nektari. Na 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 na.
Onlar bizim takımda Surge var. Surge.
Ve buz var.
Buz hele hele bizim takımdaki şu an en iyisi.
Bizim takımdaki hepsi çok iyi şu an.
Buz daha iyi. En iyisi buz bence.
Bence Edgar. Bence benim sıralamamda en iyi Edgar, 2 Kit, 3 Buzz.
Brawl Stars'taki savaşçılardan mı komple?
Hı hı.
Ya bir Edgar olamaz. Feng'e yenilir.
Fang mi?
Evet.
Bir oynayan kişi Edgar'ı yener.
Bilmiyorum.
Bence. Ben öyle düşünüyorum. Ben öldüreyim mi Angelo?
Gel. Ya Angelo ya.
Ya Angelo mu?
Angela ben yine ulti doldurdum. Ben yine aksesuarla ulti doldurdum. El Primo pustaymış.
Oh.
Oğlum Surge bak canı 108'lik Angela'yı alamazsan seni döverim.
El Primo bu arada Buzz'ı yenebilir ya. Oh!
Bizim pro sörcümüze bak. Oğlum Nektari'yi seçme bir daha.
Ne seçeceğim? Nektari'yi seçeceğim.
Arkadaşlar devam, Kuzeysiz devam edeceğim aşamalıya.
Kesin devam edersin.
Evet.
Aşamalıya. Bak B'yi öldürdüm.
Gebert. Angelo git şu Edgar'ı gebert. Nektari'yi seçmesin bir daha. Öyle şunu. Abi El Primo da hep orada puslu ya. Salak El Primo.
Senin için El Primo'yu öldüreceğim.
Hep de her turda.
El Primo!
No. Hadi Angelo'yu alırsın. Angelo'yu yenirsen Edgar'la artık.
Angelo Song. Tutorial. Angelo. Du, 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 du. Edgar'ı bir daha seçmeyeyim değil mi? Seçmeyeyim bir daha Edgar'ı değil mi?
Seçme. Knockout çıkmazsa seçme.
Tamam. Ben zaten şeylere göre karakterleri biliyorum. Modları. Ya El Primo gıcık ya.
Bak Frank. Senin benden ne alıp veremediğin var ya. Bu sefer de zehriyle öldüm. Ay El Primo'nun bu sefer de ateşiyle öldüm. El Primo öldükten sonra.
Angelo Song.
Her tur öldüm ama hepsi El Primo yüzünden.
Tutorial.
Ne sen yıldızsın.
Angelo. Kesin.
Ben bu tur hiçbir şey yapamadım El Primo yüzünden. Gıcık oldum diğer El Primo. Arkadaşlar. El Primo'ya gıcık olanlar yani artık. Oha kuzey sıcak. Oha, sıcak bölgede Edgar seçme bak.
Sıcak bölgede Ems bütün alanı kaplıyor spreyle.
Ben ne olayım? Buz ya. Ben de hep liderim arkadaşlar.
Çünkü en iyi oynayan sensin.
Ben iyi oynuyorum evet. Kuzey de iyi oynuyor arkadaşlar bu arada.
Hayır.
Arkadaşlar eskiden kuzeylerdeyken Kuzey Edgar'la canı fullken Nita'nın ayısına yenildi.
O zamanlar noob'tum. Öyle mi?
Ben de Edgar'a geldim.
Öyle mi?
Onlarda da Enzo var.
Bizde de var.
Benim de ultimi doldurdum. Sinir modum geldi artık. Ben çok sinirlendim. Enzo gel buraya, gebert gebert gebert.
Oy!
Gebermiyor. Edgar kurtarıyor bunları.
Oğlum Edgar çok güçlü ya. Edgar hileli karakter gibi bir şey.
Enzo kaç kupa? Ha, neredeyse hileli öyle güçlü ki arkadaşlar.
Hile gibi.
Ya.
Ya da zehir gibi.
Gelin lan, orada bile yaşayamazsınız. Burada da sizi ben rahat bırakmam.
Oy! Kral yine yaptı yapacağını.
Ama geberdim de olsun. İki kişiyi öldürdüm, bir kez öldüm.
Oy! Dinamik.
Dinamik Edgar'ı aldı. Biz pro modu açtı.
Dinamik song.
Gel Dynamite.
Tutorial.
Gel Dinamik.
Aa, ultisini şey.
Gel Edgar. Gel Edgar. Gel Edgar. Hadi öldür. Dinamik canı azalttı mı öldür. Helal bizim Dinamik'e.
Bizim dinamik hayra gibi. Pardon hıyra.
Hayradan daha iyi. Hayra neymiş?
Oğlum ben niye
Unutmuş.
Ölmedim, ölmedim.
Bu tur çok öldün ha sen. Ama iyi oynadın.
3 kere falan. Yıldız oyuncu olmam imkansız.
Ben daha çok öldüm senden. Net.
Oğlum bu ne? Bence ben daha çok öldüm.
Yani sen daha az ölmüşsündür. Ben her dakika başı geberiyorum. Ben direkt dalıyorum bu tur.
Ben de.
Bu tur öyle sinirliyim ki direkt dalıyorum.
Her dakika başı ölüyorsan
Dakika başı ölmüyorum. 10 saniyede bir ölüyorum.
o zaman bayağı ölüyorum.
Valla gene öldüm. Şimdi doğarım.
Ve şimdi ultiyi açıyorum. Oğlum bu ne ya?
Ulti açınca ayrı bir pro.
Hayır 99'lar.
Edgar girmeydin. Allah seni bildiği gibi yapsın Edgar.
Dynamike havada kalmış.
<laughs> Ben de tam böyle yapıyordum. Arkadaşlar Emzin kaç kupa ya senin?
Bizim mi?
Hı.
Bakayım.
Kaç?
Ya zombi o.
300 kupaymış.
300.
Rahat gittik arkadaşlar. Rahatça yenildik. Video durdu artık.
Hı.
Görevleri yaptığımızda açıyoruz. Hadi ya. Kaç XP verirsen ona kat görevi bana 500 XP verecek. 500.
Bana.
Hem de sırada ne veriyor biliyor musun?
Ben
Ya abi ben de krediye daha çok var. Bana kredi vermeliler ya. De. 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 Bana 100 kredi verin.
videoyu aç, videoyu aç, videoyu aç.
Hayır.
Ama katla katla.
Bu. Oğlum dönüşmeseydi var ya küçük olurdum tam da nakattayken. Açık mı? Arkadaşlar video kapalı zannediyorduk. <laughs> Neyse video çok uzadı ama her tur ultimi doldurmalıyım. Ya abi ama Mortis, ben boşuna mı senin yanına geldim?
Ya o ya. Aha sen de öldü, sen de öldü.
Sen de gel. Sen de gel. Geber sen de. Var ya ben 3 veya 2, 3 kişi öldürdüm galiba bu tur. Bir kişinin killini çaldım.
Umarım öyle.
İkisini de tek öldürdüm. Gel Mortis tutorial. Gel Mortis tutorial.
Her gördüğüm karakteri tutorial. Mortis şey güzel oluyor. Yıldızların. Aha. Adamın kilini çaldım ben de.
Adam öldü. Ya nasıl bizim Frank Yıldız ya? Ben 3 kill almışım bak. İyi çalmışım bu tur.
O bana bin tane kredi veriyor. Oh my god.
Arkadaşlar videomuz burada biter. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.